Evet arkadaşlar, güzel bir seri yakaladık. AYT'ye doğru giderken TYT, AYT son birkaç gün kala her gün sorularımız geliyor. Bugün de basit eşitsizlik sorusu ile sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, basit eşitsizlik sorusunu basite almayın. İsterseniz videoyu bakın burada durdurun. Soruyu bir kendiniz okuyup kendiniz bir çözmeye çalışın. Bakalım çözebilecek misiniz? Evet, sorumuz güzel bir soru. Çok zor olmamakla birlikte yine de güzel bir soru. Sorumuzu okuyalım. Satın aldığı bir ton buğdayı 10 eş çuvala doldurmaya çalışan bakkal ilk 9 çuvalı tam olarak dolduruyor. Kalan buğdayla son çuvalın yarısından daha azını doldurabiliyor. Buna göre dolu bir çuvalın içindeki buğday miktarını kilogram cinsinden veren eşitsizlik nedir? Şimdi bakın, bir çuval buğday bize dedi ki bir çuvalın içindeki buğday miktarını kilogram cinsinden, yani bir çuval buğday x kilogram buğday alsın. Tamam mı? O zaman 9 çuval tam doldu. 9 çuval ne kadar buğday alacak? Tam doldurduğumuzda 9 çuval buğday 9x kilogram buğday alacak. Evet. Şimdi kalan ne kadar peki? Kalan buğdayımız 1000. Biz 1000 kilogram buğdayı 9 eksine koyduk çuvallara. 1000 eksi 9x son kalan çuvaldaki buğday miktarı. İşte bu son kalan çuvalın içerisindeki buğday miktarı çuvalın yarısından az, yani x bölü 2'den az ama sıfırdan da çok, 0 ile x bölü 2 arasında. Çözmemiz gereken eşitsizlik bu. Şimdi şöyle öncelikli olarak sol tarafı bir çözelim. Eksi 9x'i bu tarafa atayım. Sonra her iki tarafı 9'a böldüğümde x ne gelecek? X küçüktür 1000 bölü 9 gelecek arkadaşlar. Şimdi sağ tarafı çözelim. Sağ tarafı çözerken 2 ile de genişletelim. 2000 eksi 18x küçüktür x bölü, artık 2 ile genişlettik. X bölü kalmadı. X kaldı. Eksi 18x'i bu tarafa attık. Artı 18x 19x oldu. Her iki tarafı 19'a böldüğümüzde 2000 bölü 19 küçüktür x. Yani x ne oldu? 1000 bölü 9'dan küçük, 2000 bölü 19'dan da büyük olmuş oldu. Bir çuvalın içerisindeki buğday miktarını veren eşitsizliği yazmış olduk arkadaşlar. Evet, umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir soruyu. Yarın da yine eşitsizlik sorusuyla devam edelim.